Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Mış gibi. Ramon resim yapmayı çok seviyordu. Ne zaman, nerede olursa olsun her şeyin resmini yapardı. Bir gün Ramon vazodaki çiçeklerin resmini yaparken ağabeyi Leon geldi çizdiklerine bakıp kahkahalarla gülerek bu nedir diye sordu. Ramon cevap bile vermedi. Resim kağıdını buruşturup odanın diğer köşesine fırlattı. Leon'un kahkahası Ramon'un kulaklarında çınlıyordu. Güzel resim çizmeye çalışıyor ama beceremiyordu. Aradan aylar geçti. Ramon çizdiği yüzlerce resmi buruşturup attı ve sonunda kalemi elinden bırakıp "Bitti." dedi. Kız kardeşi Marisol ona bakıyordu. Ramon, "Ne istiyorsun?" diye tersledi. "Çizdiğin resimlere bakıyordum." dedi kız kardeşi. Ramon, "Artık çizmiyorum. Çekil başımdan." diye yine ters dedi. Marisol yerdeki buruşuk kağıtları topladı ve hızla uzaklaştı. Hey onları bana getir diye bağırdı arkasından. Ramon koridorda onu kovaladı ve peşinden odasına gitti. Tam bağırmak üzereyken sustu. Şaşkınlık içinde odanın duvarlarındaki buruşturulmuş kağıtlardan oluşan resim sergisini gördü. Marisol bir resim işaret, bir resmi işaret ederek "Bu en sevdiklerimden biri" dedi. Ramon, vazodaki çiçekleri çizmek istemiştim ama beceremedim. Marisol heyecanlı bir şekilde evet vazoymuş gibi dedi. Vazoymuş gibi mi? Ramon resme daha yakından baktı. Sonra Marisol'un duvarlara astığı resimleri dikkatlice inceledi. Artık onları farklı bir gözle görüyordu. Evet, suymuş gibi görünüyorlar dedi. Ramon üstünden bir yükün kalktığını hissetti. İçi enerjiyle dolmuştu. Daha önce düşündüğünün tersine yeni fikirler sel gibi akmaya başladı. Artık aklına gelenleri hissettiği gibi özgürce çiziyordu. Ramon çevresindeki dünyayı tekrar tekrar çizmeye başladı. Mış gibi resimleri çizdikçe kendini iyi hissediyordu. Günlüğünü çeşitli resimlerle doldurdu ağaçmış gibi, evmiş gibi, tekneymiş gibi, öğleden sonraymış gibi, balıkmış gibi, güneşmiş gibi. mış gibi hissederek her şeyi çizebildiğini fark etti. Barışmış gibi, heyecanlıymış gibi, budalaymış gibi. mış gibi resimlerden esinlenerek mış gibi şiirler yazmaya başladı. Yazdıklarının şiir olup olmadıklarından emin değildi ama şiirmiş gibiydiler. Bir ilkbahar sabahı Ramon kendini çok iyi hissetti. Bu mış gibi resimlerin hatta mış gibi kelimelerin bile betimlenemeyeceği bir duyguydu. Bu duygulu, bu duyguyu betimlemeye çalışmaktansa uzanıp tadını çıkarmaya karar verdi. Ve bundan böyle Ramon mış gibi yaşamaya devam etti. Hikayemiz burada bitti. Görüşmek üzere, hoşça kalın.